Evet, bir burnumuzu uzatalım dedik. Anında kediyi gönderdi. <laughs> Anında be. Anında buradan geldi buraya. Burnumu uzatır uzatmaz. Tıkırtı çıkarır çıkarmaz. Hepsini buraya serdi. O beni görünce yıldırım gibi kaçıyorlar. Yeni yeni yetişme yavrular. Yeni yeni hayvanları tekrar. Sıçtınız mı lan? Su borusunun oraya sıçtınız mı? Hı? Yok. Geceye saklıyorlar. Evet, bu siyah beyazı burada gördük. Diğerleri arkadaki iftiracılar. <coughs> Bok. Bok döşediler. Şimdi park kafenin orada da koşturuyorlar. Başka hareket var mı burnumuzu uzattık diye? Yok. Çekiliyoruz. Evet, var. Anında her zamanki gibi damladık. Masumca gidiyoruz. Eskisi gibi çakıl taşı atmak falan yok. Bok poşeti atmıyoruz. Fakat burnumu uzatır uzatmaz kedim şiirini okuyoruz. Diri diri yakalıyoruz. Evet. Yine de eskiye göre az. Eskiden 24 saat. Oo, çıktık. Vay.
Ne haber Yusuf?
Ne haber be? Kaç tane acaba, kaç tane daha köpek sahibi uğrayacak be? Sen bilirsin be.
Yusuf ben artık ilgilenmiyorum. Ne kediyle ne köpekle.
Ya sen ilgilenmesin be. Sen eskisi gibi alsana bir köpek al, ben balkona çıkar çıkmaz anan gelsin buraya sıçtırma.
Yok abi. Yok yok daha.
Veya sen salarsın tasmasından kendi gelsin sıçsın.
Daha yok.
Hı? Karşıda buluş, bu köpekçilerle karşıda buluş, sonra baskına gelsinler. Ha? Şu adamı tanıyorsun değil mi?
Hangisi ya? Vallahi de billahi de hiçbirini tanımıyorum.
Yok be, yemin etme lan.
Vallahi de Allah canım abi.
Yemin etme be. Dur.
Korkutuyor.
Bana masal anlatamazsın, tamam mı?
Ne oldu böyle?
Senin binlerce yalanını yakaladım.
Yusuf ya Yusuf
Of of, onu da ben mi be Yusuf?
Hep bana yapıyorsun ya.
Onu da ben mi? Ha? <laughs> Akşam gece ne bekliyoruz? Sümüklü böcekler geliyor mu? Sinek bulutu ne oldu be? Çıkmıyor artık. Bir dahaki çıktığında yine bekleriz balkonda.
İyi sen misin? Hayvanı
Evet. Yapma be Yusuf. Ben masumum. <laughs> Anasını satayım. Hayvanların hepsi geliyordu gözümün önünde. Burada sıçma, namaz kılarken burada sıçma. Gaza getirmek için beni oraya bokun üstüne çekiyordular. Hepsi balkonunda besledi hayvanları. Biz artık hayvanlara bakmıyoruz. O eskidendi. Bir tane de tesadüfen geliyor dostu. Evet kanka, sana söylüyorum, bu şeylere son verilsin. Yoksa bütün dünya uyanacak.
Yusuf hiçbir şey yapmıyorum, bundan eminim.
Sen boka elini sürmezsin. Biliyoruz.
Eyvallah.
Böyle gönderirsin, panjurumuza sürsünler. Komşunun penceresinin önüne dayatılmak üzere mavi leğenle anan şunlar koşturur. Sonra ben o bok dolu leğeni bulurum. Kanserli komşunun penceresinin dibine kadar dayatılmış olarak.
Yusuf yine gerilmişsin, gerilme, gerilme. Allah aşkına gerilme ya. Sen ne yapıyorsun?
Saldırıyorlar lan, nasıl gerilmeyeceğim? Bu ne baskı lan? Ara falan yok. <laughs> Yani bok dolu leğeni kanserlinin penceresinin dibine kadar ceza yok ha? Adam bir hafta sonra öldü.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Allah ağzına alma be.
Fevzi abi ben çok severim.
O yüzden hayvanların bokları kapısının önünde tonla. Çok sevdiğin için ve penceresinin dibine kadar bok dolu leğen. Çok sevdiğin için değil mi? Love bombing. Anasını satayım. Tipik narsizm özeli.
Kestir lan şu baskıyı, yoksa bütün dünyayı uyandıracağım. Söyleyeyim sana. Kim arkasında çok iyi biliyorum ben. O anam da orada arkada kayıt mı yapıyor ne bilmem. Pat fırladı adını söyleyince. Kes lan şu cadıları göndermeyi. Yok biz masumuz be. Burayı hayvanları boka boğuyordu. Penceremin önünü, su borusunun orayı ve kanserlinin evinin önünü. Kimin hayvanlarını görüyorduk? Sürekli balkonunda cirit atan hayvanları. Kimi görüyorduk bu orduyla buluşanlar, gönderenler? Tahmin edin. Erkeklerle erkek, kadınlarla kadın. İki tarafını da yönetiyorlar anasını satayım. Biri erkekleri, biri kadınları. Keseceksiniz lan bu şeyi. Size söylüyorum, bu şeyleri keseceksiniz, zarar göreceksiniz. Hem keseceksiniz, hem bana yüklediğiniz iftira davaları geri çekeceksiniz, beni aklayacaksınız.
Benim sana bir tane davam yok ki.
Senin yok, sen boka elini sürmüyorsun, yönetiyorsun. Narkopat özeli. Birkaç tane daha Flying Monkey gönder.